Selam arkadaşlar, iki bin on dokuz yılının son videosu ile karşınızdayım. Bugün yılbaşında acaba pasta olarak ne yapsam diye düşünenler için, e, nefis bir pasta tarifi vereceğim. Aslında bu Almanların, e, karnaval döneminde yapmış oldukları bir tariftir, bir pastadır. Ancak önümüz yılbaşı, bizde de karnaval olmadığına göre yılbaşında çok iyi bir fikir olabilir diye düşündüm. Madem bu yılın son videosu, az sonra biz, e, yılbaşı pazarına gideceğiz. Oradan da ufak tefek görüntüler gelecek videonun sonunda, bilginiz olsun. Hemen bilmeyenler için söylemek istiyorum. Ben bu tarifleri Alman arkadaşlarımdan alıyorum. Türkçe'ye çeviriyorum. Daha sonra biliyorsunuz Avrupa'da olan birçok malzeme Türkiye'de yok. Hepimizin marketlerden kolaylıkla bulabileceği malzemeler ile değiştiriyorum ve size sunuyorum. Pastanın orijinal ismi Ameisenkuchen, yani Türkçe meali de karınca pastası. Türkçe'ye çevrildiğinde çok saçma sapan bir, e, meal çıkıyor. Ancak hiç önemli değil. Ben zaten başlık olarak karınca pastası olarak atmayacağım. Bu pastayı mutlaka deneyin, bir kenara not edin. Bayılacaksınız. Ben yaptıktan iki saat sonra artık pastanın yerinde yeller esiyordu. Yani o kadar lezzetli bir pasta. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Pastanın üzerine ben beyaz çikolata eriterek döktüm. Ee, siz pudra şekeri ile de yapabilirsiniz. Ancak beyaz çikolata ile pasta nefis oluyor. Onu da hemen belirteyim. Şimdi size malzemeleri veriyorum. Ben malzemeleri bu defa size okuyarak söyleyeceğim. Çünkü epeyce bir kafam karıştı. Ee, yüz yirmi beş gram margarin. Siz tereyağı kullanabilirsiniz. yüz yirmi gram şeker. Bu aslında arzu talep meselesi. Çok şekerli seviyorsanız şekeri biraz arttırabilirsiniz. Yok ben diyet yapıyorum derseniz şekeri biraz daha azaltabilirsiniz. Bir adet vanilya. Şöyle göstereyim. Bir fiske tuz. Tuz biliyorsunuz şekerli, tatlı olan, e, pastalarda lezzeti daha çok ön plana çıkarıyor. iki yumurta, altmış miligram süt, şu kadar bir süt yaptı. Oldukça az aslında. E, yüz elli gram un. Unu eledim bu arada. Kabartma tozunun sadece yarısı.
üç dört yemek kaşığı damla çikolata lazım. Ancak ben bu yurt dışından aldığım çikolatayı kullanacağım. Ayrıca glazür için yüz elli gram beyaz çikolataya ihtiyacımız olacak. Ben yine bu yurt dışından getirmiş olduğum çikolatayı kullanacağım. Üzeri için de renkli renkli şekerlemeler ile süsleyebilirsiniz. Çekmeceden az önce bu geçti elime. Bununla süsleyebilirim. Belki de hiç kullanmayabilirim. Tam olarak garantisi yok. Ancak çikolata istemiyorum, ben diyetteyim derseniz üzerine pudra şekeri ekerek de pastanızı yapabilirsiniz. Ayrıca yirmi gram, yirmi santimetrelik bir pasta kalıbına ihtiyacımız var. Ben bu dikdörtgen olan kalıbımı kullanacağım. Şimdi hemen yapıma geçelim. Margarin, şeker, vanilya ve tuzu karıştırarak işlemimize başlıyoruz. Mikserin en yüksek derecesiyle karıştırıyoruz. Şimdi tek tek yumurtaları kırarak tekrar tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Önce bir yumurtayı kırıyorum ve karıştırıyorum. Diğer yumurtayı kırarak tekrar karıştırıyorum. Şimdi unu ve kabartma tozunu koyarak tekrar karıştıracağım. Kabartma tozunun sadece yarısını döküyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Sütün sadece yarısını koyuyorum ve karıştırmaya tekrar devam edeceğim. Yaklaşık olarak bir dakika karıştırdım ve kalan sütü ilave edip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Yaklaşık olarak iki dakika daha karıştırdım. Şimdi mikserimi kaldırıyorum ve devam ediyoruz. Hamurum istediğim kıvama geldi. Şöyle göstereyim size. Şimdi çikolatayı içerisine döküyorum ve kaşıkla karıştırarak harmanlıyorum.
Bu arada az önce belirtmeyi unuttum. Tabii ki kalıbımı hem yağladım hem de unladım ki daha sonra pastam piştiğinde kolaylıkla onu çıkarabileyim. Şimdi pastamın hamurunu döküyorum içerisine. Yapımı gerçekten çok kolay. Tadı da nefis. Bunu az sonra tekrar sıyıracağım. Şöyle spatulam ile düzeltiyorum. Fırınımı bu arada yüz seksen dereceye ayarladım. Yaklaşık olarak otuz beş kırk dakika pasta fırında pişecek. Tabii ki kontrollü olacağız. Şimdi kamerayı kapattıktan sonra kalan hamurumu bunun içerisine sıyıracağım ama size hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Bu şekilde pastam fırına girmeye hazır. Tam söylediğim zaman diliminde pastam pişti ve soğuttum onu. Şimdi hemen servis tabağına alacağım. Daha sonra da benmari usulü çikolatayı eriterek pastamın üzerine dökeceğim. Ee, daha önceden unlayıp yağladığım için pastam kolaylıkla görüyorsunuz kalıbından çıktı. Şimdi de hemen çikolatayı eritelim. Çikolatam biraz fazla geliyor. Yani bir dilimini ayıracağım. Onu da başka tatlılarda kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle şu dilimi ayırmak istiyorum ama oldukça sert. Şöyle kenara alayım. Bunları da bölüyorum. Benmari usulü çikolatayı eritmek için öncelikle biraz sıcak suya ihtiyacım olacak. Suyumu kaynattım. Şu kadar yeterli olacaktır. Çünkü benmari, benmari usulü çikolata eritilirken erittiğimiz kabın kesinlikle sıcak suya değmemesi gerekiyor. Ben şöyle benmari kabımı koyuyorum ve çikolatalarımı hemen içerisine atacağım. Bu arada ocağın altını açtım ve en düşük ateşe aldım. Ben sanırım bir parça daha sıcak su ilave edebilirim. Çünkü benim kabım oldukça yüksekte kaldı. Bu arada şunların da zebil olmasını istemiyorum. Altın değerinde sonuçta çikolata bunlar. Ee, siz tabii ki pudra şekeri ile de pastanızı yapabilirsiniz. Normalde zaten orijinal tarifinde pudra şekeri ya da beyaz çikolata var. Şöyle biraz daha ilave edeceğim. Ve karıştırarak çikolatamı eritiyorum.
Çikolata tamamıyla eridi. Şimdi hemen alıp bu çikolatayı pastamın üzerine süreceğim. Bir parça da ayıracağım. Zara fondü yapmak istiyormuş. Muz ve mandalina ile mi yapacaksın?
Hı hı.
Peki. Şimdi kapatıyorum altını ve hemen pastaya tekrar geçiyorum. Ee, hala hala çok sıcak olduğu için şöyle eldivenle tuttum ki elim yanmasın. Şimdi pastamın üzerine çikolatamı yayıyorum. Elime dolaptan şöyle e, gümüş incili pasta süsü geçti. Biraz bununla da süslemek istiyorum pastayı. Bir de şundan dökmeye karar verdim. Şöyle kalpli kalpli çikolatalar daha tam donmadan. Yılbaşı pastamız hazır. Tam böyle konsepte uygun bir pasta oldu. Şimdi minik kameramanım biraz yaklaşırsa e, pastamızı bir keselim. Değil mi? Şöyle şuradan görüntüleme şansımız var mı acaba? Teşekkür ederim. Şöyle yan geçsek. <laughs> Aferin, bravo sana. Bravo Zara'cığım. Çikolata iyi bir şekilde donmuş. Şöyle keselim. Dilimleyelim ve karınca pastamızın içini bir gösterelim. Alıyorum bu dilimi. Evet. Hepimizin yeni yılı kutlu olsun. Gönlümüzden geçen en güzel dileklerimizin gerçek olacağı bir yıl olsun. Hatta bir yıl olmasın. Önümüzde güzel güzel yıllar olsun. Şimdi bir videonun daha sonuna geldim. Ee, lütfen kanalıma destek olmak adına kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Mutlu yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. iki bin yirmi yılında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Selam.
Selam, buyurun efendim.
Ee, bir tane almak istiyoruz ufaklık için.
Tabii ki efendim, Taze taze bunlar.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.